Arkadaşlar bugün yirmi altı Ekim iki bin yirmi beş Adana Oto Center araba pazarına yine geldik. Araçlara bakacağız. Faizlerin düşmesi, altınların hani e, satılması diyelim. E, geçen hafta satışlar oldu. E, araç fiyatlarının biraz daha yükselttiğini düşünüyoruz. Bakacağız, göreceğiz, hep beraber değerlendireceğiz. Arkadaşlar öncesinde her zaman söylüyorum, kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim. Bizleri daha güzel içerikler için teşvik edeceksiniz. Daha fazla uzatmayalım. Oto Center'ın içine girelim, araçlara bakalım. Arkadaşlar ek bilgi olarak şunu vermek istiyorum. Oto Center araba pazarında sadece pazar günleri orta kısımda ikinci el araçlar satılıyor. Zaten biliyorsunuz içeride hani galericiler var. Hemen girişte galericiler sağda solda var. Ama sadece pazar günleri saat yedide açılıyor. Bunu da söylemek istiyorum. Giriş saat yedide olacak. Ee, orta kısımda ikinci el araçlarınızı satabilirsiniz. Hadi içeri geçelim, araçlara bakalım. Arkadaşlar otopazarında çok fazla görmediğimiz bir araç. Gerçekten kriterleri hoşuma gitti. Şöyle araca bakalım, çepeçevre bir gezelim aracı. Aracımız Jeep e, Compass olarak geçiyor. iki bin yirmi üç model. on yedi bin beş yüz kilometrede. bir milyon dokuz yüz on bin T L'ye satlık arkadaşlar. Tramersi değişensiz boya.
Boya var abi.
Nerede abi boya?
Abi sol ön çamurluk, ön kapı, arka kapıda boya var.
Boya var yüzeysel olarak.
Tramer yok. Aynen.
Motor şanzımanında hiçbir sıkıntı yok. İç tarafında air şeylerde falan, air'lerde falan bir sıkıntı yok.
Hiçbir sıkıntısı yok abi. Herhangi bir sıkıntı yok, orijinal.
Arkadaşlar bakın duyuyorsunuz. Ee, bu da fiyata yansıdı mı abi? Gerçekten bu boya durumu muhtemelen yansımıştır.
İlla ki yansıdı.
İlla ki yani emsallerine göre değerlendiririz.
Kilometre, kilometresine baktığımız zaman daha uygunu yok şu an Türkiye piyasasında.
Aynen. Ee, kilometrede e, orijinal mi insan diyesi geliyor ama muhtemelen orijinaldir.
Orijinal abi.
Arkadaşlar sizler değerlendirin. Kriteriniz böyle bir araçsa mutlaka değerlendirin. Şu şekilde bir araca çepeçevre bakalım. Ee, güzel duruyor. Gerçekten on numara bir e, araç. E, emsallerine göre mutlaka arkadaşlar sizler değerlendirin. Görüntü güzel. Aracın kriterleri güzel. Ee, tabii ki e, sizin ihtiyacınız böyle bir araç, araçsa e, mutlaka telefon numarasını arayasınız. Sizlere telefon numarasını göstereceğim. Araç dizel otomatik değil mi abi? Dizel otomatik. Benzin hibrit. Arkadaşlar bakın, bilmediğimiz şeyler bizler de öğreniyoruz. Araç hibrit olarak geçiyor. Benzinli, elektrikli bir araç. Ee, ama dediğim gibi mutlaka bu kriterleri sizler değerlendirin. Abi araç çok güzel. Albenisi çok güzel. Yani bilmiyorum. <laughs> Sizler değerlendirin arkadaşlar. Abi her kesimin aracı değil ama belli bir kesimin aracı. Albenisi çok güzel, çok yüksek. Ee, bir milyon dokuz yüz on bin T L arkadaşlar. Size telefon numarasını şu şekilde göstereyim. Telefon numarası burada. Telefon numarasını arayacaksınız. Çok fazla detaylı bilgi arkadaşımızdan alacaksınız. Ee, kafanızdaki son fiyat nedir abi?
Abi sekiz yüz seksene kadar bırakacağım.
bir milyon sekiz yüz seksene kadar da bırakabilirim diyor.
Aynen. O fiyatlara da başka yok zaten.
Sadece sol üç parçada üç parçada boya e, var arkadaşlar.
Ön çamurluk, ön kapı, arka kapı.
Eksper'de vardır abi elinizde.
Var abi, yeni yap.
Eksper'e de arkadaşlar isterseniz detaylı bakarsınız, sürpriz olmasın. Ama aracın dediğim gibi albenisi çok yüksek. Umarım alıcıya da satıcıya da faydalı arkadaşlar. Yani çok fazla videosunu çekmediğim bir araç. Mercedes C L A olarak geçiyor. yüz seksen D.
iki yüz altı bin kilometrede. Abi bu benim aracım yazarsan çıkar. Bu benim aracım her yerde varız. YouTube, TikTok, Instagram'da. Ee, parça boya değişen senden duysak abi.
Sadece bir arka çamurlukta lokal var.
Arka çamurluk lokal.
Gerisi orijinal.
Onun dışında orijinal diyorsun. Bir sıkıntı yok diyorsun ama.
Aynen iki yüz altı binde.
Arkadaşlar bakın e, sadece arka e, sağ çamurlukta lokal var. Onun dışında hatta boya değişen lokal tramer kesinlikle yok diyor abimiz. Sizlere şu şekilde çepeçevre bir gezeyim. Çepeçevre bir göstereyim. Dediğim gibi çok fazla e, çekmediğimiz bir araç ama C L A yüz seksen D olarak geçiyor. Araç dizel, muhtemelen de otomatik olarak e, geçiyor. Evet, o şekilde arkadaşlar sizler değerlendirin. İç kısmına da bakacağız tabii ki. E, fiyat kriterine, kilometre kriterine baktığımızda bakın arkadaşlar iki bin on altı model Mercedes C L A yüz seksen D olarak geçiyor. iki yüz altı bin kilometrede bir milyon beş yüz otuz bin T L'den satılık. Sadece arka çamurluk lokal. Onun dışında bir sıkıntı yok. Telefon numarası da burada. Telefon numarası arayarak çok fazla detaylı bilgi alabilirsiniz. Bu güzel araç için. İç kısmına bakabiliriz değil mi abi? Sıkıntı olmaz. İç kısmına da bakalım. Bir açarsan abi. Abi temiz araç ucuz olmaz arkadaşlar. Her zaman söyleriz. Bakın araç çok güzel, çok temiz. Albenisi yüksek bir araç. Fiyatta arkadaşlar bu şekilde sizler lütfen değerlendirin. Kesinlikle bizimki alt tavsiyesi değildir. Değerlendirme tavsiyesidir. Bu şekilde bakın.
Benim aldıklarım hiçbir şey yok o şeylerde.
Araç hakkında e, çok daha fazla detaylı bilgiyi arkadaşlar e, araç sahibinden alacaksınız. Hani kafanıza takılan ne varsa e, yani belki bu araçla ilgilisinizdir. Merak ettiğiniz farklı e, şeyler vardır. Ona göre araç sahibini arayarak çok daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Arkadaşlar aracımız B M W. Abi kaç diye geçiyor bu?
üç yirmi i Modern Line doksan dokuz binde.
üç yirmi doksan dokuz binde sizlere şu şekilde göstereyim.
Hatasız boyasız.
üç yirmi i olarak geçiyor arkadaşlar. Hatasız, boyasız, tramersiz, lokalsiz hiçbir problem yok diyorsun. Doğru mu abi? Bakın arkadaşlar araç bu şekilde. Şimdi abimiz etiket bilgilerini dolduruyor sizlere. Son kez etiket bilgilerini de göstereceğiz ama şu şekilde <clears throat> şurada bir rötuş var abi.
Burası var şurada.
Hiç önemli değil. Evet.
Şurada bak.
Zaten belli abi. Düzeltme var burada. Onun dışında hiçbir problem yok diyorsun.
Aynen.
Ama bunun da bir bedeli olur abi. Güzel bir fiyat yazarsın gibi geliyor. Arkadaşlar bakın sizler değerlendirin. Ee, bu bir kriterdir. Ee, temiz araç ucuz olmaz. İç kısmına bakabilir miyiz abi? İç kısmına bakabilir miyiz? İç kısmına bakalım siz e, arkadaşlar merak eden arkadaşlarımız olabilir. Bakın bu şekilde B M W üç yirmi i olarak geçiyor.
Aynen öyle.
Araç gerçekten kozmetik olarak çok güzel duruyor. E, hatta boya değişen yok, tramer yok. Bir tek sadece bir parçada ufak bir e, düzeltme var. O da sorunsuz, problemsiz. Bakın sadece şu kısımda e, sağ e, Ön çamurlukta ufak bir düzeltme var. Onun dışında bir problem yok. Her zaman deriz eksper şart. Sizler e, ekspere götürerek çok daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Şimdi fiyatlar e, yazılıyor. Fiyatlar yazılsın abi, biz de ona göre sizlere o fiyatı da gösterelim. Belki de e, faydamız olur. Bak şurada ufak bir e, rutuş var. Ufak bir sürtme var. Olabilir. Zaten plastik aksam olduğu için çok fazla hani e, kritere girmez. Bu şekilde sunrooflu olduğunu da tekrar göstereyim arkadaşlar. Bakın araç bu şekilde. Lütfen sizler değerlendirin. Abimiz yazsın, sonra onu da size gösterelim. Evet arkadaşlar, etiket bilgisi yazıldı. Hemen bakalım. B M W iki bin on dört model. Bakın doksan dokuz bin kilometrede e, bir milyon beş yüz. Sağ ön çamurluk, e, lokal e, ufak bir, zaten size gösterdim arkadaşlar. Telefon numarası da burada. Telefon numarasını arayacaksınız. Çok fazla detaylı bilgi alacaksınız bu güzel araç için. Tavsiye eder miyim? Ederim. Ama fiyat arkadaşlar mutlaka sizler değerlendirin. Dediğim gibi sadece şu sağ ön e, çamurlukta ufak bir düzeltme var. Onun dışında araç problemsiz, sorunsuz, hata, boya, değişen yok, lokal tramer yok. Bu araç benim aracım olsun diyorsanız mutlaka sizler değerlendirin. Arkadaşlar Volkswagen Scirocco iki bin dokuz model bir dört T C I olarak geçiyor. yüz altmış beygir bir araç. iki yüz seksen sekiz bin kilometrede iki bin trameri var arkadaşlar. Tavan, bagaj boyasız, bir çamurluk değişen olarak belirtilmiş. beş yüz yetmiş beş bin T L'den de fiyatı olduğunu görebiliyoruz. Sizlere telefon bilgisini de vereceğiz. Kriteriniz böyle bir araçsa, bu araç benim aracım olsun diyorsanız lütfen değerlendirin. Kesinlikle alt tavsiyesi değildir abi. Değerlendirme tavsiyesidir. Evet, aracımız dediğim gibi Volkswagen Scirocco olarak geçiyor. Sizlere iç kısmında çekelim. İç kısmında bilgi verelim. Bakın abi, kapı hissiyatı on numara. Tabii ki her kesimin aracı olmasa bile belli bir kesimin aracıdır. Ee, umarım faydamız olur. Evet, araç arkadaşlar bu şekilde. Lütfen sizler değerlendirin. Telefon bilgisine hemen geçelim. Telefon bilgisini size verelim. Telefon numarası da burada.
Aldım ben onu aldım.
Telefon numarasını arayarak çok detaylı bilgi alabilirsiniz. Arkadaşlar duruşuyla dikkat çekiyor. Aracımız Seat iki bin on yedi model Leon bir altı T D I olarak geçiyor. yüz seksen sekiz bin kilometrede bir milyon yetmiş beş bini satılık. İki parça boya var. Ön çamurluk, e, sağ ön kapı.
Fiyatta yardımcı olurum. Güzel yardımcı olurum.
Bu şekilde değil mi abi? E, sen söyler misin abi, boya değişen durumu nedir?
Ee, ön çamurluk, e, kapı, e, tam boyalı, arka kapı lokal boyalı.
Tamam. Sağ taraf e, bir işlem var. O yüzeysel olarak. Doğru mu abi?
Yüzeysel dört bin lira kadar bir trameri var.
Arkadaşlar sizler duyuyorsunuz. Kesinlikle e, bizler alt tavsiyesi değil değerlendirme tavsiyesidir. Kriterleri mutlaka emsalle değerlendirerek fiyatı e, analiz edin. E, iki buçuk parça dediğimiz gibi e, durumu var. Onun dışında araçta herhangi bir problem yok. Sizler arkadaşlar telefon numarasını arayarak araç sahibine ulaşabileceksiniz. Ben size şöyle araç E, genel olarak göstereyim. Gerçekten duruşu çok güzel. Telefon numarası da burada. Telefon numarası arayarak dediğim gibi çok detaylı bilgi alabilirsiniz. Arka kısmına da bakalım. Merak eden arkadaşlarımız e, mutlaka olabiliyor. Şu şekilde bakın arkadaşlar. Seat Leon gerçekten e, beğenenler var. Biliyorum bu aracı. Özellikle genç arkadaşların çok fazla tercih ettiği bir araç. Abi bu F R orijinal mi?
Yok hayır.
Değil değil mi? Abi herkes yapıştırmış bunu. Görüyorum e, Seat'larda. E, o farklı bir algı e, yaratıyor ama e, genel olarak araç güzel duruyor abi. Peki bu F R'ler çok daha mı pahalı abi bunlara göre?
Yok hayır.
Bilmediğim için soruyorum.
Ben yapıştırmadım, onu yapıştırmışlardı abi.
Ee, evet. Bakın arkadaşlar, bilen arkadaşımız tabii ki bilir. Araç gerçekten kozmetik olarak çok güzel duruyor. Etiket bilgilerine tekrar bakalım sizler için. E, yüz seksen sekiz bin kilometre e, tam böyle sınırı gidiyor. iki yüz bir psikolojik algı var abi iki yüz için. Ama yüz seksen sekiz binde bir milyon yetmiş beş bine sattık. bir milyon elli.
Bir milyona, bir milyona yardımcı olurum. Gerçekten yardımcı olurum.
Arkadaşlar bir milyona kadar diyor destek olabilirim diyor. Çünkü e, muhtemelen satmanız gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet, ev alacağım ondan.
E, ev alacağım için satıyorum diyor abimiz. Sizler değerlendirin. E, bir milyon son fiyatımız olur diyor ama araç başına gelin arkadaşlar. E, kriterleri inceleyerek gelin. E, bu söylediğimiz kriterler önemli. Umarım alıcıya da satıcıya da faydamız olur. Araç gerçekten güzel duruyor. Arkadaşlar duruşuyla gerçekten dikkat çekiyor araç. Yani yağmur da üstüne yağmış. Gerçekten e, albenisi çok yüksek. Görüntü olarak çok güzel bir hava katmış e, su damlacıkları. Sizlere bu araç hakkında da bilgi vermek istiyorum. Eğer kriteriniz böyle bir araçsa lütfen değerlendirin. Fiyat kısmı size kalmış arkadaşlar. Pazarlık gücünüzü kullanacaksanız telefon numarası var. Telefon numarasını arayacaksınız. Çok daha detaylı bilgi alacaksınız. Aracımız Seat Leon duruşuyla gerçekten dediğim gibi dikkat çekiyor. Sizlere etiket bilgilerine hemen verelim. Etiket bilgisi iki bin on altı model dizel Seat Leon iki yüz kırk bin kilometrede, iki yüz kırk bin kilometrede sekiz yüz yirmi beş bin T L'den sattık. Sol yan temizlik boyalı, değişensiz. Telefon numarası da burada. Telefon numarasını arkadaşlar arayarak detaylı bilgi alabilirsiniz. Telefon numarası net görünmüyor olabilir. sıfır beş yüz otuz üç iki yüz yetmiş sekiz yirmi sekiz yetmiş bir. Telefon numarası arayarak çok daha detaylı bilgi alabilirsiniz. İç kısmına bakma şansınız var mı? Hemen şu şekilde bir bakalım. İç kısmı. Abi iç kısmına bakabilir miyiz? Arkadaşlar araç başında sahibi olmadığı için iç kısmına maalesef bakamıyoruz. E, lütfen aracı sizler değerlendirin. Bilen zaten iç kısmında bilir. E, dışı da güzel, içi de muhtemelen güzeldir arkadaşlar. Sizler değerlendirin. Umarım alıcıya satıcıya da faydamız olur.